Merhaba kuzucuklar, yazılı haftası geldi. Şimdi 8. sınıf 1. dönem 1. yazılı soruları çözeceğiz. Evet, ilk ünitemiz Friendship ve LGS'de en az iki soru gelen konu. Evet, birinci sorumuz, boşlukları kelimelerle dolduruyoruz. Evet, birinci sorumuz, boşluğumuzda honest olacak. Honest ne demekti? Dürüst. Always tell the truth. Her zaman doğruları söyler ama never lie. Asla yalan söylemez. Dürüst. İkiye bakıyoruz. You can count on. Count on güvenmek. Depend on güvenmek. Rely on güvenmek. Reliable güvenilir. Burada da eş anlamlarını söylemek istedim. Your best friend when you need help. İhtiyacın olduğunda diyor en iyi arkadaşındır. Yani sen ona güvenebilirsin, arkadaşına güvenebilirsin. Üçe bakıyoruz. My sister very laid back. Laid back rahat, gamsız. She never gets angry easily. Kolaylıkla asla sinirlenmez. Rahattır yani. Dörde bakıyoruz. Supportive. Desteklemek. Person always help you when you are sad and or in trouble. Trouble yani sen sıkıntıda olduğunda, üzgün olduğunda her zaman yardım eder. Kim o kişi? Supportive person. Evet, I get on well. Get on well. İyi geçinmek. Get on well. Her zaman sorularda çıkar. Her zaman testlerde çıkar. Ama öğrencilere her zaman söylememe rağmen en çok unutulan kelime get on well, iyi geçinmek. Evet, sınıf arkadaşlarımla iyi geçinirim çünkü because we have similar interests. Similar interest benzer ilgi alanları. Bunu same interest de diyebiliriz ya da similar hobbies, same hobbies de diyebiliriz. Altıya bakıyoruz. True friend, doğru arkadaş. Doğru arkadaş nasılmış? Loyal, sadık, caring, şefkatli. Always, her zaman diyor, iyidir anlamında söylüyor. Evet, şimdi aşağıya bakıyoruz. Evet, aşağıya geçtik şimdi ikinci sorumuza. Evet, bu soruları çok seviyorum. Offers, teklif kalıpları, accept, refuse ve excuse. Kabul etme, reddetme ve bahane. Kesinlikle LGS'de bir soru çıkıyor. Neden yazılıda çıkmasın, değil mi? Evet, birinci sorumuza bakıyoruz. Your friend, senin arkadaşın diyor, invite, davet ediyor. Bu gece sinemaya ama senin ödevin var. Sen ne söylersin? What do you say? I'm sorry I can't. I have to do my homework. Üzgünüm gelemem, ödevimi yapmak zorundayım. Have to, has to. Bunlar yapmak zorunda olduğun işlerde kullanılır. Must, yapmak zorundayım. Bunları gördüğümüzde yapmak zorunda olduğum bir iş var deyip reddetme cümlesi olarak işaretleyebilirsiniz. İkiye bakıyoruz. Senin sınıf arkadaşın sana bir teklif sunuyor. Diyor ki Projene yardım edebilir miyim? Sen ne söylersin? Ya çok teşekkür ederim, çok sağ ol, teşekkür ederim dersin, değil mi? Evet, çok isterim. Teşekkür ederim yardımın için dersin, değil mi? Evet, üçe bakıyoruz. Your best friend, senin en iyi arkadaşın seni doğum gününe davet etmek istiyor ama really want to go. Sen gerçekten gitmek istiyorsun. What do you say? Evet, gitmek istiyorsan ne yaparsın? Accept, yani kabul etme cümlesini kullanacağız. That would be nice. Yani harika olur. I would love to come. Gelmek çok isterim. Birden böyle heyecanla yazılı çözünce soruyu okuyamadım. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, diğer sorum en sevdiğim konu invitation card. Davetiye kartları çok çıkar. 7'de de vardı, 8'de de vardı, LGS'de var. Evet, davetiye kartımıza bakıyorum. Bir mail, yeni mesajınız var. Emma'dan: sevgili Emma, ben 14. Yaşıma basıyorum diyor. Lütfen doğum günü partime gel ve birlikte eğlenelim. Tarih Mayıs'ın 21'i, saat PM akşam, AM sabah demiştik, değil mi? Öğleden sonra akşama PM, AM sabah. Akşam 7.30'daymış. Yer neresi? Place yer yani location konum neresi? Rosa Emma'nın evi. Dress yani casual rahat kıyafetler giyinmesini istiyormuş. Gündelik demiştik casual. Evet, not lütfen işte cevap için reply cevap demek e-mail atın demiş. Şimdi bu karta göre soruları cevaplayacağız. Who is having a birthday party? Evet, kimin bu birthday party? Tabii ki de Emma'nın. Emma is having a birthday party. Evet, when is the party? Ne zaman? Evet, when ile what time çok karıştırılıyor. What time saati sordurur. When date yani tarihi sordurur. Ne zaman diyor? Mayıs'ın 21. günü. Evet, what time does the party start? Evet, bu çok çıkar davetiye kartlarında. Saat kaçta başlar? Saat kaçta bitiyor gibi. Evet, 7.30'da başlıyor demiştik. What should guest wear? Guest misafirler. Wear ne giyecek diyor. Wear giyinmek. At that they should wear casual clothes. Gündelik kıyafetler giyilmeli demiş. Diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, diğer sorumuz teen life yani genç yaşam, ergen yaşamda simple present tense var. Geniş zaman, değil mi? Günlük rutinler. Evet, burada Merve'nin rutinini anlatan bir metin var. Sonra da klasik sorularımızı cevaplayacağız. Evet, şimdi bakıyoruz. Merve 14 yaşında bir öğrenci. She usually gets up. Saat diyor genellikle 7'de kalkar. Okula otobüsle gidiyormuş. Onun dersleri 8.30'da Başlar, start, finish. Öğleden sonra 3'te bitiyormuş. PM öğleden sonra, akşam demiştik. On Tuesday, salı günü, Thursday, perşembe günü drama kulübü varmış okuldan sonra dersi. Çünkü o böyle rol almayı, act, oynamayı çok seviyormuş. She really interested in, interested in ilgilenmek, yani like'ın eş anlamı diyebiliriz. Kitap okumak ve yeni şeyler öğrenmek, learning new things, yeni şeyler öğrenmek demek. Seviyormuş, ilgileniyormuş. Free time, boş zamanında televizyon izliyor. Dizi özellikle series. In the evening, akşamları. At the weekend, hafta sonu da spend time, vakit harcamak. Gençler, spend time'ı çok unutuyorsunuz. Spend time vakit geçirmek anlamında. Arkadaşlarıyla parkta vakit geçirirmiş ve ailesiyle alışveriş yaparmış. Go shopping. Evet, sorularımızı cevaplıyoruz. Birinci soru. How does Merve go to school? Merve okula nasıl gidiyor? She goes to school by bus. Otobüsle. 2. When? Ne zaman? Lesson finish. Ne zaman hani dersi bitiyor? He lessons finish at 3 p.m. Öğleden sonra 3'te. 3. What does she do on Tuesday and Thursday? Salı ve Perşembe günleri ne yapıyordu? She has drama club after school. Okuldan sonra drama dersine gidiyordu. Dördüncü sorumuz. Is she interested in reading books? Evet, kitapla ilgileniyor mu? Yes, she is. İlgileniyordu. Kitap okumayı çok seviyordu. Yeni şeyler öğrenmeyi. Evet, 5'e bakıyoruz. What, when? Yine tarihi soruyor. Ne zaman diyor onun favori dizilerini izliyordu. Ne zaman izliyordu? Akşamları değil mi? She watches her favorite TV series in the evening. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Evet kuzularım, canlarım. Evet, şimdi bir tablo sorusu var ve burada da özellikle LGS'de bu ünite Teen Life'de grafik sorusu çok çıkar. Grafiklerde dikkat etmemiz gereken yüzdelikler, komparatif yapısı, süperlatif yapısı, present tense'deki cümleler. Gençler, bunlara dikkat edin. Bunlarla ilgili videolar gelecek. Beni takip edin. Evet, devam ediyoruz. Müzik çeşitleri: pop müzik, rock müzik, caz müzik, rap müzik. Merve, Ali, Zeynep, Can'ın bunlarla ne kadar ilgilendiklerine dair percentage yani yüzdelikleri verilmiş. Evet, ipuçları never %0, işte rarely nadiren, sometimes bazen, often sık sık, always de her zaman %100'ü görüyoruz. Evet, şimdi tabloya baktığımda klasik sorularıma bakalım. Who, kim? Who always listen to pop music? Kim her zaman pop müzik dinliyordu? Evet, Merve demiş. Merve'ye bakıyoruz. Pop müzik %100. Evet, her zaman o dinliyor. Merve always listen to pop music. Evet.
Ben de pop müzik çok severim. How often does Ali listen to rock music? Ne sıklıkla Ali rock müzik dinliyor? Şimdi yukarıda Ali'yi buluyorum. Rock müziği buluyorum. Sıfır. Percentage zero. Evet, şimdi bakıyoruz. Ali never listened to rock music. Üçe bakıyoruz. Who is keen on? Keen on ilgilenmek. Interested in. Keen on. Like. Bunlar ilgilenmek çocuklar, sevmek. Evet. Kim rap müzikle ilgileniyor? Şimdi rap müzikle ilgilenen Ali. Özür diliyorum, Ali değil. Ya burada yazıyor da ben yukarıdan da bakmaya çalışıyorum aynı zamanda. %100 ilgilenen Can. Can is keen on rap music. Yani bu keen on dediğinde en çoğu seçeceğiz. Tamam mı çocuklar? Dörde bakıyoruz. Is Zeynep interested in jazz music? Zeynep caz müzikle ilgileniyor mu diyor. Evet. Şimdi caz müziğe bakıyorum. Zeynep'e bakıyorum. Sıfır. No, she isn't. Is de sorduk, is de cevap veriyoruz. No, she isn't. She never listens to jazz music. Asla ilgilenmez. Beşe bakıyoruz. Who doesn't like? Kim sevmez diyor rock müzik. Şimdi sevmediği olunca sıfıra bakacağız. Şimdi bakıyoruz. Rock müziğe baktık. Özür diliyorum. Evet, rock. Sevmeyen sıfır olan Ali var. Evet, Ali doesn't like rock music at all. Evet, yazılı sorularımızı tamamladık. Herkese başarılar diliyorum çocuklar. Şimdi kelime quiz'i gelecek. Size kolaylıklar diliyorum.